Bu arada infaz koruma memurlarıyla ilgili bir iki cümle sarf etmek istiyorum. kırk beş günden bu tarafa hapishane hayatı yaşıyorlar. Cezaevlerinde büyük tehlikelere maruz kalıyorlar. Daha iki gün önce Rize'de bir infaz koruma memuru acımasızca bıçaklandı. Bu kardeşlerimizin emniyet hizmetleri sınıfına dahil edilmesi gerekir. Bu yasa görüşülürken İçişleri Bakan Yardımcımız da burada, hükümetimiz burada, Cumhur İttifakı olarak buradayız. Söz verilen üç bin altı yüz de yerine getirilmeli. İnfaz koruma memurları ile birlikte gümrük, orman muhafaza memurları ve polis kardeşlerimizin beklentileri gündeme taşınmalıdır. Ayrıca Sayın Mehmet Muş burada, AK Partililer burada, bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız esnafımızın derdiyle dertlendi, birçok meseleyi çözdü. İnşallah en kısa zamanda Sayın Doğan Kubat, Sayın Cumhurbaşkanımıza iletilmek üzere şu internet kafeleri de bir an önce hayata geçirelim. Buralarda insanlar her geçen gün iflasa doğru gidiyor. İnternet kafeleri de açalım diyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.